Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Erangel One Man Squad Squad yapacağız. Bildiğiniz kadarıyla bugün yeni sezon geldi. Yani bugün videoyu yarın göndereceğim için yarın gelmiş olacak yani. Bir gün sonra gelmiş olacak sezon. Hop sen şöyle git. S K S No bir misin be? S K S No bir misin be? Araba et be, araba et denedi arkadaş. Ama dürbün yapmış bir tane. Ha dürbün yok, silah kurşun yapmış bir tane. Ya Allah belanızı versin, Allah belanızı versin. Selamun aleyküm arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün One Man Squad Runic güç müç. Barış abi götüme kazık sokacak, yardım et abi. Abi kaçıyorum abi. Sıçtık. Biz gameplay çekecektik abi. Hı hı. Hadi yallah köyüne kardeşim. Bomba at dedim de canı azdı.
Ja, er hatte Angst.
Tık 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 tık. Oha tabancayla öldürdü. İçeride. Geliyor. O. Bot taklidi. Hop kardeşim. Ne yapıyorsun kardeşim?
Ananı satayım. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle One Man Squad oynayacağız da. Adam mı gelmiyor, ne oluyor, bir şeyler oluyor ama adam gelmiyor. Adam gelse silah gelmiyor. Aman aman aman, hop atladık. Oh shit man. Oh shit. dört x adam vuracağım arkadaşlar. O ne? Bizon. Bizon iyidir. Adam hop keser. Hop. Arkadan bana sıkıyor. Teşekkür ederim. Hafif makineleri neden mi sevmiyorum? Ya bana Aleyna uzaktan sıkmakla olmuyor Aleyna bu işte. Ya Aleyna e, köyüne gönderirler adam işte böyle. Evet adam. Solda. Şurada. Orospu. Ne oldu lan bızıcı? Ama nasıl duvar yaptım? Ama nasıl duvar yaptım? Duvarı yalamadıysam, duvarı yaladıysam arkadaşlar bir like, bir abone. Aha içeride adam var. Üst katta adam var. Adam. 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 <laughs> Oğlum ne oluyor? Bağa girdik amına koyayım. Adam. Adam. <laughs> Oğlum bağa girdim lan. Bekleyin arkadaşlar, bağa girdim bağa. Oha, otuz bir, otuz bir kurşunu görenler şu an like attı. Evet. Eğimiler yok mu? Evet. Anastayım. Ölüyoruz oğlum. Eşkal sıfatımız. Eşkal sıfat kardeşim. Korkuttun beni lan.
Nereye gidiyorsun kaptan? Kaptan beni götür kaptan. Şu araba. Bir araba araçlar ya. Buggy'yi şuraya çekeyim de. Evet. Buggy değil, adamlar var. Balinam benim karaya mı vurmuş? Hadi. Aa, orospuya bak. Kaçamazsın benden. Oğlum kaçamazsın benden diyorum. Nerede diğeri? Al sen bekle. Ama büyük bir hata yapıyor. Bir buggy tek lastiğe gidiyor. Ben bir kaskım yenileyip geliyorum, bekle piç. Groza. Groza verdi bana. Sen ne yapacaksın şimdi biliyor musun? Topuk yapman lazım senin. Bir rush. Go. Eve çekecek beni. Ben eve bok gelirim kardeşim. Ev. Nereden sıkıyor oğlum bu? Tamam. İlk evde yok. Şu evde ya. <laughs> Lazere takmaya çalışıyorum ben bunu iki saattir. Oh shit. Hop bekle lan, yere yatamadım. Yere yatamadım. Ha, eğilemedim arkadaşlar. Eğilemediğim için sprey biraz yamuk gitmiş olabilir. Kusura bakmayın. Adam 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 adam. Almışlar durumu çok iyi. Hop dursaydım öldüydüm. Dursaydım öldüydüm. Seni oraya, oradan oraya geçirmem. Onu da oradan oraya geçirmem. Hop ananı avradı. Halas diyen.
Ya warte.
Sie sagte nicht ich.
Bitirmemiz lazım bizim. Hep aynı yere durursak kötü. Bundan üstüne alacağım arkadaşlar ben. Adam da sağda. Kardeşim bir sağ bir sol yapıyorsun. Elim kaydı zaten. Ananı iki kişi oyuna gitti. O onu vurdu, o da öldü ya. Hayır ya, oyun bitti arkadaşlar. Aga be. Aga be. <laughs> Arkadaşlar oyun bitti. <laughs> Arkadaşlar size minik desteklerim olacaktır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı, tüm yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.